Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hacker Simulator oynuyoruz. Çok kötü bir olay oldu. Arkadaşlar ben bu kadar bu kadar yaptım. Sinirim bozuldu be ya. Arkadaşlar ben arkada on dokuz videoluk dakikalık video çekmişim. on beş dakikalık videodan fazla almıyor YouTube beni. Öbür YouTuber'lara isim vermeyeceğim. yüz, yüz elli dakikalık video çekiyor. <laughs> Abartmayayım. Bayağı video çekiyor. Bir saatlik video çekiyorlar abi. Adamlar, adamlar yükleyebiliyor. Neden be? Neden? Abi doğrulama yap diyor. Doğrulamayı da yaptım. Sinirim bozuldu ya. Bu yüzden özür dilerim. Şimdi ağlıyorum ben. Ya. Abi neden ki ya? on beş dakikadan fazla video çektirtmiyor bana ya. Şuraya. Sen daha şuraya. Şuraya. Şimdi şu altı K'lıktan bekleyecek. altı K. Aa, oh yeah. Ha, doldu bak şimdi. altı milyon, altı milyon, altı milyon, altı. Çok sıcak anam. Kazakla duruyorum ha. Evet bakın doldu şimdi. on bir milyon, on bir milyon, on bir milyon. Dur. Bekle. He dur. Bir tane daha söyle, söyleyeceğim var. İzliyorsun. Like atmıyorsun. Sinirimi bozuyorsun. Like at, abone at, abone... Yani. Ayıp ediyorsun. Yani be. Ayıp ediyorsun ya. Aa, olmaz ki. elli bir milyon, elli bir milyon, elli bir milyon. yirmi üç milyon kesmedi beni. elli bir milyon. Ben elli bir milyon istiyorum. elli bir milyon, elli bir, elli bir. Abi elli tane de şey koyma hakkımız var ya. Ne saçma.
Dur. Ne yapacağım? Şu kötü şeyleri bir sil. Kötüleri sil. Çok fazla para ediyor o yüzden. Başka var mı? Al şunu da sil. Lüksler kalsın sadece. Dur. Şunu da sil. Bunu da sil. Tamam ya. yirmi üç milyonluk bir tane şuraya. Bir tane de on bir milyonluk. Ama dur şuraya da bir tane. Dur yirmi yapayım. Şuraya da bir tane koyayım. Heh. Tamam. on sekiz kaslarımız mı var bizim? Tamam. Mis. Tamam mı? Al. Şuraya koydum. altı milyon ne ya? Orada elli bir milyon biriktirdim ben az önce. Biraz daha biriktirip şunu alalım. Şimdi elli beş milyon mu beklesem? Beklemeyeceğim. on üç milyon, yirmi, yirmi yedi milyonluk yapacağım. bir milyon kazanıyorum şu anda. Bunu da koydum. bir milyon altmış. Oha. Oğlum mis. Vallahi. yirmi yedi bin olsun. Oldu olacak oldu. iki milyon iki milyon kazanıyorum oha. Dur bir tane daha. Abi ben bayağı zengin oldum. Tabi videonun en baş kısmı da olsa da. Yine yirmi altı, yirmi dokuz. Dur yine doldu. yirmi yedi milyon daha yap. Onu da buraya koyalım. Öyle yapalım. Heh, tamam. iki yüz otuz altı milyonluktan biriktireyim mi? Yoksa yüz dokuz mu? yüz dokuz bence iki yüz otuz altıya çok bekleriz.
Heh, tamam. yüz dokuz tamam. Şuraya koyduk. yirmi üç milyonluktan koymayacağım. elli bir milyonluktan. yüz dokuz milyonluktan mı koysam? Dur bir tane daha yüz dokuz milyonluktan koyayım. Evet, yüz dokuz milyon olursa. Hadi. Hadi. Bunu da koyalım. Videomuz böylece bitsin. Yok bitmesin ya aman. altı dakikada. Çok az. iki yüz otuz altı yapacağım. Hadi lan. iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı. Evet arkadaşlar. Bakın Fly Race bin izlenmiş. Onların hepsi abone olsa bin aboneydik. Ama arkadaşlar bin abonede düşürüyorum paranı fiyatına. beş yüz lira göndereceğim. Bir bin lirayı bir düşündüm de çok pahalı. Vallahi çok pahalı. Ben daha kendim kendimde bin lira yok. Yani baba parası yiyorum da. <laughs> Yani kırk beş milyon daha ne yapayım? yüz on bir milyonluktan koyacağım. Ama yüz on bir milyonluk da çok değişikmiş ha. altı milyon. altı milyon. Ve yani şeyler de var. Şu üç sıra da var yani. Hatta dört beş sıra. Şu beş sıra zaten Allah'ına kavuşmuş. Çok ucuz bu beş sıra. Şundan alacağım. beş kaldık yerim kaldı. Dur. Şundan bir tane. Dur şuraya. Şundan bir tane şuraya koyayım. Abi yetmiyor, yetmiyor. Yetmiyor. beş yüz yedi milyonluktan alacağım ya. Yetmiyor. Yetmiyor valla. beş yüz yedi milyonluktan yapacağım.
Yetmiyor çünkü. beş yüz yedi milyonluktan sığmıyor. Çok değişik bir alet şu. Heh. iki yüz otuz altılık bir de şuraya koyayım. Koyulmuyor. Neden koyulmuyor? Metrekaresi mi yetmiyor? <laughs> Heh. Tamam. Lan beş yüz yedi K'lıktan bir tane daha. yirmi bir K kapasite veriyor zaten. beş yüz yedi K'lık. Hadi en pahalıya bakalım. on Q O. Bizim aldıklarımız neymiş? Dur dur dur. Şunun ikisini sil. Şu içeriye koyacağız. beş yüz yedi K'lıktan bir tane daha biriktirelim. Onu da koyalım. yüz K. On. Tamam. yüz yirmi bir K oldu mu? Dur, bence iki yüz yirmi iki K'lıktan bitirelim ilk. Çünkü iki yüz yirmi iki K'lıklar daha fazla para veriyor. Onlar da daha iyi oluyor. Hemen yüz bir K'lığı daha kolay yaparız. Belki de ay, yüz bir K diyorum. yüz bir milyonu. Belki de yüz bir milyon kazanırız. Keşke. Yine. Şöyle bir tane daha. Yine. Paramız yetmedi ki. Heh. Tamam. Şimdi şu sıra, şu sırayı dolduracağız. Ve otuz iki milyon kazanıyoruz. Şu anda dört tane koyacağım. Bak çok hızlı koydum. Abi şuna bak. Yer bitti. Şuraya başlayacağız. Abi çok iyi.
Love Compute. Bir beylikten yapalım mı acı? Bir beylikten yapalım mı? Yapalım bakalım. Sınır yetmeyecek ama yeni sınır koyacağız maalesef. Ama bayağı para gelecek büyük ihtimal. Bayağı büyük ihtimal çünkü. Dın dın. Dın dın. elli sekiz milyon. Dostum olamaz. Bir beylikten koyalım o zaman yani. Maşallah. Şöyle bir tane daha koyabiliriz bir beylikten. Ve e, o bir beyliği koyduk, hala yetmedi. iki mi, milyona mı beklesek? iki milyona bekleyelim. iki milyona bekleyelim. iki milyon şuraya sığıyor mu? Nereye sığdıracağız? iki milyon da şuraya. Şuraya bir tane daha mı iki B'lik koysak? Yok ya. Ama abicim çok az oldu. Dur biraz bir tane daha. Şöyle, şöyle bir tane daha şunun içerisine koyalım. Yetmez, çok fazla var. Ya bir de arkadaşlar şurada da şey var. Şurada da bir tane bilgisayar var. seksen bir milyon. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlık olsun. Like ve abone olmayı unutmayın. Birazdan yine bunun büyük ihtimal yeni bölümü gelecek. Hem de beş B olarak gelecek. Yani beş B olacak. Onu koyarken göreceksiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like ve abone olmayı unutmayın ha.